Biberiye, biberiye.
Ha, onu ne yapacak? Baharat mı yapacak?
Yok, bacaklarımıza ilaç edeceğiz.
Nasıl?
Bacaklarım ağrıyor benim de.
Ne
Yenge bakayım o ota ya.
Doğrayıyorum.
Nasıl bir ot bakalım bir.
Biberiye, biberiye.
Biber yok, baharat o.
He.
İçine ne katıyoruz onu söyle ben de.
Zeytinyağı.
Başka?
Hemen öyle ufak bunu bak. Şunu hemen ikiye böl. Ya böyle şişeye.
He.
Kavanoza üstüne bir geçe yağ.
He. Başka bir şey giriyor mu?
Aa, ondan sonra 3 hafta bekleteceğim. Ondan sonra bacaklarım ağrılarını kesti.
Kesiyor mu?
Kesti benim bacaklarım ağrılarını.
Kireçlemeye mi iyi geliyor?
Kireçlemeydi benim bacaklar. Biri ameliyat oldu, biri davulcu değildi. Bak ağrısını kestim maşallah.
İyi o zaman.
Ağrısını kestim.
Sen yayınla bir duyan duymayanı söylesin.
Evet. Şimdi yenge bunu kantaron yağı gibi hazırlıyorsun değil mi?
Evet. Yağ üstüne zeytinyağı koyuyorsun sadece. Yıkıyorsun bunu tertemiz.
He.
Biberiye.
Kavanoza koyuyoruz. Ondan sonra 3 hafta duruyor bu içinde. Yemyeşil oluyor zaten o yağ.
Bunu sana kim deyiverdi?
Bana bunu birisi de geldi. Bacağım çok ağrıyordu. Bacağım ağrısı.
Faydasını gördün mü faydasını?
Benim bacak ağrıdı da geçti bak maşallah.
Geçti yani. He.
Çalıyorum bir ay yok.
Maşallah. Günde kaç defa kullanıyor?
Ağrı yakına bayağı ikiye kullandım. Akşam sabahleyin.
İki defa.
Ondan sonra ağrısı kesildiğini bir hafta, 3 günde bir. Öyle çalıyorsun yine daha canım boş duramıyor.
Bu varisleri de iyi de biliyorsun değil mi? Damarlar açar varisleri iyi de.
Bilmiyorum vallahi benim bacaklar yiyordular.
He, maşallah.
<laughs>
Bunu nereden aldın?
Orada şey, parkta.
Satıyor mu market?
Hayır, parkta.
Ha, parktan topladın. Ha.
Orada 3 tane küme var. Oradan alıp geleceğiz.
Ha.
Köyden yolla demişlerdi, köye yollayacağım ben bunu.
Tamam. Nere, hangi köyden sen?
Kalkan.
Kalkan köyünden. Ha. Tamam.
Kendisinin arabası değil mi?
Evet.
Evet.
Bana iyi geldi diye bir insana söyledim, o da ağızlarınıza geçmiş işte. Ben de onları yollayacağım bunu. He.
Şimdi Allah izin verirse bunun videosunu çekeceğiz. Bunun videosunu insanlara yayınlayacağız. İnsanlar sebeplensinler yani.
Evet.
Tamam. Bak sen faydasını görmüşsün.
Benim bacak ameliyat olacaktı bak. Benim bacak ameliyat olacaktı maşallah, yürüyemiyordum ben.
Yürüyemiyordun değil mi?
Hem bacak şişti, şiştiğini indirdi.
Şişliğini indirdi. Aynı zamanda bacağın ağrısını da aldı değil mi yani?
Evet. Ağrısını da aldım, şiştiğini de aldım.
Ha, güneşten beklettin, gölgede mi?
Lavabanın üstüne koydum.
Şöyle bir tanesini de gösteren biberiye de.
Hı hı.
Herkes parklardan toplayabilir.
Evet.
Ha bak öyle bak.
Evet, biberiye. Evet, biberiye bitkisi arkadaşlar. Yenge bunlarla bacak ağrılarını geçirmiş. Yürüyemiyormuş ve şimdi çok rahat kullanabiliyor. Ağrı da kalmadı değil mi?
Yürüyemiyordum maşallah ben geçirdim.
Bir de şiş miydi? Hayır.
Şişti bacağımda, şiştiğinden indirdi.
Ha.
Hemen şöyle o soruyor zaten bacak onun yağı.
Ha.
Soruyor bacağın yağını.
Ne zaman kullanılması lazım? Akşam sabah?
Akşam sabah.
Akşam sabah.
Ondan sonra sıcak suyla yıkasın bacağını.
Ha.
Sıcak suyla.
Sonra da sıcak suyla yıkayacak yani.
He, sıcak suyla.
Tamam.
Yanmayacak şekilde.
Bence o var ya, kireci yakıyor. Bu yakıcı bir bitki ya.
Kire, bu ağrı kesiciymiş zaten. Ağrı kesiciymiş.
Ha.
Ben bundan fayda gördüm. O dünyada ilaç çalmadım, ilaç kalmadı. Benim bacak bu iyi.
Bir tek bu etti.
Evet.
Bak canlı canlı Simav'ın Kalkan Köyü'nden.
Evet.
İsmi neydi abla?
Bahriye Dülger. <laughs> Bahriye.
Bahriye. Bahriye Dülger.
Evet.
Evet, Bahriye Dülger ablamız biberiye yağıyla kendini tedavi etmiş. Yürüyemiyormuş.
Yürüyemiyor.
Bacakları çok ağrıyormuş. Şimdi sapasağlamsın değil mi?
Evet. Önce bak bunu ameliyat ettim, bu da olacak dedi.
Bu biberiye yağıyla
Biberiyeyle bu ameliyattan kurtuldum bakalım.
kurtuldun maşallah maşallah. Arkadaşlar böyle sorununuz varsa siz de bu yağı deneyin isterseniz.
İşte bundan yapsınlar zeytinyağı.
Ha, canlı canlı işte bak biz röportaj yaptık, kendisi tesadüf geçiyordu buradan. Tesadüf gördü. Hatta ablamız sordu. Değil mi abla?
Evet.
Kendi sordu nedir o diye.
Hakiki zeytinyağı.
O da bize açıklama yaptı yani.
İyi zeytinyağından üstüne döksünler, üstü bürüsün.
Hakiki olacak zeytinyağı ama değil mi? Yani gerçek zeytinyağı.
Üstünü bürüsün yağ.
He.
Öyle duracak o. Yemyeşil oluyor zaten yağ.
Sen o zaman gölgede yaptın. Güneşte yapmadın bunu.
Gölgede. Ah, güneş.
Lavabonun üstüne koydun yani.
Ne yapanın üstüne koydum.
Tamam.
Orada durdu.
O şekilde tarifini verelim.
Öyle duruyor yağ. Bak canım istedim ben çalyambazı.
Sürüyorum.
Evet sürüyor.
Tamam, süper. Tamam yenge, çok sağ ol.
Çok iyi olur.
Allah razı olsun hadi. Allah şifa versin inşallah. Sağ ol. Merhaba sevgili arkadaşlar. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene şifalı bir bitkiyi sizler için tanıtıyoruz. Bitkimizin adı biberiye değerli arkadaşlar. İğne yapraklı bir bitki olup her mevsim yeşil kalır. Bazı yörelerde kuş dili olarak da adlandırılır. Ballı babagiller familyasına aittir. Biberiye Ege, Akdeniz bölgelerinde yetişir. Aromatik özelliği sayesinde mutfakların vazgeçilmezdir. Et, tavuk, balık yemeklerine lezzet katar. Domates sosu, çorba ve zeytinyağı yemeklerde de kullanılan bu otun taze yaprakları tatlı ve dondurmalara aroma olarak kullanılır arkadaşlar. Biberiye yağı kas, eklem ağrıları için de idealdir. Jojoba ve badem yağı ile karıştırılır. Masajlarda tercih edilir. Parfümlerin içerisine de eklenerek cezbedici koku oluşmasını sağlar arkadaşlar. Ayrıca yine biberiye çayı yaraların iyileşmesinde ve metabolizmanın güçlenmesinde de etkili olur. Psikolojik ve fizyolojik anlamda da faydaları mevcuttur. Hastalıklarla mücadele etmenizi kolaylaştıran bu çaya yaz kış erişebilirsiniz arkadaşlar. Biberiye çayı sıcak veya soğuk içilen takviye edici bir içecek türüdür. Kolay bir şekilde hazırlanan bu çay vücudun direncini artırır. Bitkinin içerisinde bulunan vitamin ve mineraller metabolizmayı güçlendirerek hastalanmamızı önler. Mevsim geçişlerinde yaşanan olası rahatsızlıklarla mücadele etmemizi kolaylaştırır. Biberiye çayı hoş kokulu ve aromasıyla rahatlıkla içilebilen bir içecektir. Bitkisel tedavi dünyada yıllardır kullanılan bir bitki, saksıda bile yetiştirilebilir. Banyo, aroma ve masaj terapisinde parfüm, krem ya da yağ olarak da kullanılabiliyor değerli takipçilerimiz. Yapraklar ve sürgünler yaz mevsiminde toplanan biberiye sıcak olmayan gölgede kurutulur. Sonrasında biberiye çayının hazırlanma aşamasına geçebilirsiniz artık. Gördüğünüz gibi pembe pembe çiçekleri vardır arkadaşlar. İğne yapraklıdır. Kolaylıkla gördüğünüz yerlerde tanıyabilirsiniz. Yaz kış yaprakları zaten yeşil kalacaktır.
Yapraklarını ve sürgünlerini yaz mevsiminde toplayabilirsiniz. Biberiye sıcak olmayan gölgede kurutulur. Sonrasında biberiye çayının hazırlanma aşamasına geçebilirsiniz. Bir kabın içerisine bir bardak su koyup kaynatmanız gerekir. Ortalama yarım avuç ya da bir tatlı kaşığı biberiyeyi kaynamış suya ekleyerek yaklaşık 5 dakika kadar demlemesini beklemelisiniz. Demlendikten sonra biberiyeyi süzüp suyunu tüketebilirsiniz. Tadı acı gelirse bal ya da limonla tatlandırabilirsiniz. Bir dal taze biberiye yaprağının bir su bardağı kaynar suya koyup ortalama 10-15 dakika boyunca demleyebilirsiniz. Ardından süzdükten sonra rahatlıkla içebilirsiniz. Biberiye çayını lavanta ve dağ kekiği ile birlikte de karıştırıp demleyebilirsiniz. Çay tüketimi dışında gene biberiye saç dibi bezlerini harekete geçirir. Bu nedenle banyoda suyla karıştırıp saç durulama suyuna da ekleyebilirsiniz. Saçları beslediği için sağlıklı saçlarınız olacaktır arkadaşlar. Biberiyenin içerisinde bulunan A, C, B1, B6 ve B9 vitaminleri ile kalsiyum, magnezyum, manganez ve demir açısından zengin bir kaynaktır. Bakteri enfeksiyonlar üzerinde etkili olan bu çay güçlü bir antioksidandır. Gene biberiye hazımsızlık ve kabızlık gibi sindirim sistemi sorunlarına çözüm getirir. Yağlı yiyeceklerin sindirilmesini kolaylaştırır. Hafızayı güçlendirip konsantrasyonu artırır. Unutkanlığın azalmasına yardımcı olur. Yaşa bağlı zihinsel sorunlara iyi gelir. Kan dolaşımını düzenler. Beyne ve kalbe oksijen gitmesini sağlar. Bu durum kış aylarında ya da kadınların regl dönemlerinde ısınmasına yardımcı olur. Detoks etkisiyle toksinlerin atılmasını sağlar. Antioksidan özelliğiyle ödem attırıcı ve idrar söktürücüdür. Böbrek ve mesane sorunlarında olumlu bir etkisi vardır arkadaşlar. Bunun yanında gene sinir sistemini normal fonksiyonlarında çalıştırır. Stres yönetimini kolaylaştırır. Antiseptik özelliği ağız boğazda oluşan tahriş ya da yaraların iyileşmesinde desteklidir. İçerisinde bulunan vitaminler bağışıklığı güçlendirip hastalıklara karşı kolay mücadele etmemizi sağlar. Migren ağrılarının azalmasına destek olan bu çay kas ve eklem rahatsızlıklarının olumsuz etkilerini minimuma indirir. Ezilme, burkulma gibi durumların tedavisinde kullanılır. Saç diplerinde bulunan bezleri harekete geçirip sağlıklı uzamalarında etkili rol oynar. Adet söktürücü olarak kullanılan biberiye çayı kadınlar hormon dengesini düzenler, karın bölgesinde oluşan şişlik, sancı ve kramplara faydası vardır. Sevgili takipçilerimiz, eğer biberiye yağı yapmak isterseniz, tazesinden yapmak isterseniz 4-5 dal taze biberiye dalı, yaklaşık 500 mililitre yani yarım kilo zeytinyağı. Eğer yemeklerde kullanmayacaksanız jojoba ya da tatlı badem yağı da koyabilirsiniz. Biberiyeleri soğuk suyla iyice yıkayıp temizleyin. Yaprakları dallarından tek tek koparın. Yağı tencereye alın ve hafifçe ısıtın ve içine biberiye yapraklarını ekleyin.
Biberiyeleri yağda 5 dakika kadar ısıtıp altını kapatın. Yaprakları bir süre daha yağda bekletin. Yağ oda sıcaklığına geldiğinde yaprakları metal bir kevgir ile yağdan çıkarın. Yağınız soğuduktan sonra kullanıma hazır hale gelecektir. Güzelce steril edilmiş vakumlu bir kavanozda ışık almayan serin bir yerde saklayabilirsiniz. Bir hafta içinde tüketmeye çalışın. Sevgili arkadaşlar, eğer kuru biberiyenin yağını yapmak isterseniz bir büyük çorba kaşığı kuru biberiye, gene 500 mililitre yani yarım kilo zeytinyağı, kavanozu 10 dakika kadar kaynatarak güzelce sterilize edin. Biberiyeleri kavanoza yerleştirin ve yağı üzerine ekleyin. Bu işlemde taze biberiye kullanmak yağda zehirleyen bakterinin oluşumuna neden olabilir. O nedenle biberiyelerin iyice kuruduğundan emin olmanız gerekiyor. Kavanozun üzerine bir parmak boşluk kalacak şekilde yağ ile doldurun. Biberiyenin tamamını yağın içine girdiğinden emin olun. Kavanozun ağzını iyice sıkıca kapatın. Güneşli bir yerde 2 hafta bekletin. Bu sürede yağınız yavaş yavaş ısınacak ve biberiye aroması yağa geçecek. 2 haftanın sonunda yağınızı kullanabilirsiniz. Ancak kullanmadan önce yağı temiz bir tülbentle geniş metal bir kaseye dökün ve süzün arkadaşlar. Bu işlemi yaparken sevgili takipçilerimiz ellerinizin temiz olmasına dikkat edin. Yağı yeniden ağzı vakumlu kavanoza doldurun. Kuru biberiye yağını bir yıl süreyle kullanabilirsiniz değerli arkadaşlar. Son bir uyarı değerli arkadaşlar. Biberiye çayını günde bir fincandan fazla tüketilmemelidir. En fazla bir hafta boyunca düzenli tüketilmeli. Ardından bir hafta ara verilmelidir. Fazla kullanımlarda akciğer ödemi, spazm, kusma ve koma görülebilir. Uzun süreli kullanımlarda gebe kadınlarda düşüğe sebep olabilirken erkeklerde de sperm sayısını azaltabilir. Mutlaka doktorunuza danışarak kullanın değerli arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka faydalı videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.